Psikolojik İyilik kanalından merhabalar. Tuhaf sendromlarda bugün huzursuz bacak sendromunu anlatacağız. Ekbom sendromu veya huzursuz bacak sendromu diye de anılır. İstirahat sırasında vücut uzuvlarında ortaya çıkan duyusal bir semptom ve motor bir hastalık şeklinde tanımlanmıştır. Hastalık, bacakları hareket ettirme dürtüsüne eşlik eden rahatsız edici duyular ve uyku problemleri ile karakterizedir. Sendrom, adını 1930'ların sonlarında bu durumu ilk tanımlayan İsveçli nörolog Karl Ekbom'dan alıyor. Ekbom sendromu, paranoid şizofreni, organik beyin hastalığı, nevroz ve paranoid kişilik bozukluğu dahil olmak üzere çeşitli rahatsızlıklarla ilişkilidir. Ayrıca alkol yoksunluğu, kokain kötüye kullanımı, felç, bunama ve talamus adı verilen beyin bölümünde lezyonlar yaşayan bazı kişilerde de bildirilmiştir. Huzursuz bacak sendromu için bilinen en önemli risk faktörü düşük demir seviyesidir. Antidepresanlar, antipsikotikler, antihistaminikler ve kalsiyum kanal blokerleri gibi bir takım ilaçlar da bozukluğu tetikleyebilir. Tanı genellikle diğer olası nedenler dışlandıktan sonra kişinin semptomlarına dayanır. Huzursuz bacak sendromu altta yatan sorun giderilirse çözülebilir. Aksi takdirde tedavi, yaşam tarzı değişiklikleri ve ilaç tedavisini içerir. Semptomlar şunları içerebilir: Bacaklarda hissedilen garip kaşıntı, karıncalanma veya çekme hissi. Bu hisler kollarda da oluşabilir. Bu hisleri gidermek için uzuvları hareket ettirme ihtiyacı, huzursuzluk hissiyle birlikte volta atma ihtiyacı. Yatakta sürekli dönme, bacakları ovuşturma ve savurma hissi. Huzursuz bacak sendromu, hastaların depresyon ve anksiyete bozukluk oranlarına katkıda bulunabilir. Son yıllarda uyku testiyle huzursuz bacak sendromu tespit edilebilmektedir. Huzursuz bacak sendromu altta yatan bir nedene bağlı değilse, uyku düzenini iyileştirme, düzenli egzersiz yapma ve sigarayı bırakma gibi yaşam tarzı değişiklikleri semptomların sıklığını azaltabilir. Psikolojik İyilik ekibi olarak huzurlu bacaklar diliyoruz. Hoşça kalın.